Paranfil'den herkese merhaba, ben Banu. Güne başlarken size piyasalardaki gelişmeleri aktaracağım. Dolarda bir süredir devam eden yükseliş, gün içinde yüzde yirmi artış görülmesiyle iyice hız kazandı. Dolarda on üç virgül elli, Euro'da ise on beş virgül on yedi seviyeleri görüldü. Akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu görüştü. Görüşmeye dair açıklama yapılmazken Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yayınladığı basın duyurusunda döviz piyasalarında sağlıksız fiyat oluşumları gözlemlendiğini belirtti. Avrupa'da artan vaka sayıları Avrupa borsalarında düşüşlere yol açtı. Amerika'da ise Fed'in faiz artırımı konusunda hızlı davranabileceği endişesiyle Nasdaq'ta düşüş yaşandı. Yarın Amerika borsalarının Şükran Günü sebebiyle tatil olması ve veri takvimindeki yoğunluk gün içerisinde piyasalarda yüksek oynaklığa yol açabilir. Kripto para piyasalarında dün yükselişler yaşandı. Bitcoin günü yüzde iki, Ethereum günü yüzde altıdan fazla artışla kapattı. Sabah saatlerinde ise kripto paralarda genel olarak düşüş yaşandığı görülüyor. Sandbox bugün yüzde yirmi sekiz artışla son haftalardaki yükselişine devam ediyor.